Hasadınız bol olsun, bereketli olsun.
Sağ ol, sağ olun, hoş geldin.
Biçtirmeye başladınız buğdayları. Ama sanki bunlar böyle boyunlarını bükmüşler.
Şimdi vekilim bu fiyatlar açıklanmadığı için halen daha yani geç biçtiriyor. Fiyatlar açıklansa şimdi biçilmesi lazım.
Normalde şimdiye biçilmesi lazım.
Fiyatlar açık. Tüccara götürüyorsun. Tüccar da düşük fiyat alıyor. Fiyatlar açıklanmadı. Zaten dekara 300 kilo falan veriyor. 250-300 kilo veriyor. Yani
Fiyat niye açıklanmadı?
biz de bilmiyoruz yani.
Allah Allah.
Biz de bilmiyoruz. Yani her
Gübre açıklanıyor, mazot açıklanıyor ama bizim çiftçinin malı bir türlü açıklanmıyor. Aslında bu bir ay önceden biçilmesi lazımdı. Şu anda biz biçtirmedik fiyat açıklanacak diye. Halen hükümetimiz açıklamadı.
Peki şimdi biçtirdiniz, ne yapacaksınız bunu?
Ne yapacak? Tüccara götürüp en affedersin gereken yapılacak. Tüccara vereceğiz.
3 kuruşa vereceksin yani.
3 kuruşa götürüp vereceğiz.
düşük fiyata gelecek. Artı 14 liraya gübre almışız. Vadeli 18 lira hem mazotun durumunu tutuyor.
Onlar da vade fiyatı geldi. Ödeme zamanı geldi.
Onlar da vade fiyatları geldi. Bu kötü bir fiyat verilirse, düşük bir fiyat verilirse çiftçi bunu yeni seneye ekemeyecek. Kesinlikle ekemeyecek bak. Ekemez yani. Ya traktörünü satar, mağdur olur yani.
Bunu kaç lira bekliyorsunuz? Yani kaç lira olması lazım ki seneye bir daha ekebilesin?
Seneye bunu ekmemiz için 9-10 liradan aşağı olmaması lazım.
9 lira 10 lira.
Evet. Çünkü 14 liraya 15 lira gübre almışız. 23-24 liraya mazot.
Ya iyi
Bunun ilacı var.
de şimdi sen biçtiriyorsun bunu, tüccara kaç liraya vereceksin?
Tüccar fiyat açıklanmadığı için zaten bak burada hep vurmuş bak. Kendi kendine fiyat böyle durarken belki de 3'te 1'i veya 5'te 1'i yere dökülüyor.
Hasılat da azalacak değil mi?
Hasılat da azalıyor. Yani bir an evvel biz bakanımızdan, devletimizden bunun fiyatını açıklanmasını istiyoruz.
Ne kadar gecikirse tüccara o kadar teslim oluyorsun yani, değil mi?
Aynen öyle oluyor. Aynen öyle oluyor. Çiftçi çaresiz, mecbur ya traktörünü satacak. Ekemeyecek yani. Bunu küçük bir, düşük bir fiyat verilirse buna yeni sene biz bunu kesinlikle ekemeyiz.
Bu kuruduğu için mecburen artık
Mecburiyetten biçtiriyoruz, evet.
evet. Alınmış buğday değil mi?
Evet.
Peki siz buraya niye tuttunuz? Yani götürüp tüccara ya da
Şu an buraya tutmamın sebebi hem arpamın biraz kuruması lazım. Bir de şu an fiyatlar da açıklanmadı. Fiyatlar açık.
ama mecburen topladın değil mi?
Evet, mecburen zamanı geldi.
Zamanı geldi yani.
Topladım şu an.
Peki doğrusu şu değil mi? Öncesinden bu fiyatın açıklaması değil mi? En azından hasatı alırken ne yapacağına karar vermiş olursun.
Evet. Evet. Önceden açıklansa ben belki de bunu direkt satacağım, hiç burada bekletmeyeceğim.
Bekletmeyecek.
Ama şu an fiyat açıklanmadığı için ben bunu burada 3-5 gün bekleteceğim.
Peki herkesin böyle olanağı var mı? Yani götürüp dökeceği bir alan var mı?
Yok. Yok. Çoğunun yok. Yok.
Çoğunun yok.
Evet.
Ama siz imkanınız var,
Doğru götürüyor.
Tabii benim imkanlar dahilinde getirdim buraya döktüm.
getirip döktünüz.
İşte fiyatları bekliyorum. Fiyatlar açıklı. Eğer fiyatlar da bana uygun gelirse satmayı düşünüyorum.
Peki borcunu, harcını yani ne kadar geç açıklansa borç harç o kadar faiz devam ediyor değil mi?
Tabii canım, şu an benim borcum var. Borcuma faiz işliyor şu an, çalışıyor.
Yani geçen hafta vermiş olsaydın borcunu kapatmış olacak.
Evet. Tabii. Tabii. Yani şu an benim borcum faiz işliyor borcuma.